HATAY'da il merkezi ve 4 ilçede eş zamanlı düzenlenen operasyonda uyuşturucu çetesi çökertildi. Torbacı olarak adlandırılan sokak satıcılarına yönelik gerçekleştirilen operasyonlarda gözaltına alınan 28 kişiden 21'i tutuklandı. Önleyici hizmetlerde İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü'nden sonra Türkiye'de ikinci sırada yer alma başarısını gösteren Hatay İl Emniyet Müdürlüğü yaklaşık bir yıldır sürdürdüğü teknik ve fiziki takibin ardından torbacı olarak adlandırılan uyuşturucu satıcılarına yönelik operasyon düzenledi. Operasyonlarda kent merkezinde biri kadın 17, Reyhanlı ilçesinde 3, Kırıkhan ilçesinde 2, Altınözü ve Kumlu ilçelerinde birer zanlı gözaltına alındı.
Polise kaçakanları çekmezsiniz.
Gözaltına alınan zanların ev ve işyerlerinde yapılan aramada 4 kilo 901 gram esrar, 6 kilo 317 adet hap, 14 kilo 840 adet gümrük kaçağı sigara ile 3 gram kenevir tohumu ele geçirildi. Operasyon kapsamında şu ana kadar 90 şahıs hakkında adli işlem yapıldı. Gözaltına alınan 28 kişiden 21'i çıkarıldıkları mahkeme tarafından tutuklanırken 7 şahıs hakkında tutuksuz yargılanmak üzere adli kontrol kararı verilerek serbest bırakıldı. Yetkililer uyuşturucu çetesinin özellikle öğrenci ve gençlere hedef aldığını, yapılan operasyonun okulların açılmasına denk gelmesinin onlarca öğrenciyi uyuşturucu batağından kurtardığını ifade etti.